Muhteşem, wow, hayatımdaki en güzel.
Ben çeyizim oluverdi. Hasetçisi var, nazarcısı var, olan var, olmayan var.
Bu olmadı, şu olmadı, şunun şurası kötü.
Ben canımın istediği şeyleri kendim aldım. Annem <laughs> canının istediği şeyleri kendi aldı. Aynı şekilde kayınvalidem de kendi <laughs> istediği şeyleri aldı.
Kalınını ikiye böldü, kız kardeşim de bana çeyiz oldu.
Çeyiz olayını çok da büyütmeye gerek yok.
Misafirlerimizden de yorum alabiliriz belki aşağılarda bir yerlerde.
Ben artık gereksiz buluyorum.
Dolayısıyla çok çeyiz düşündüğüm ya da çeyizle ilgili bir şey yaptığım söylenemez.
Bi'tanıdık Blog YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu bölümde kızlar için önemli bir mesele olan çeyiz hakkında konuşacağız. Sen çeyiz hazırlıklarını nasıl yaptın?
Şöyle, yani bir kere iki kişi yaşayacağız. O yüzden kocaman bir ev kurmaya gerek yok. Ve iki kişi yaşayacağımız için her şeyden onar tane almaya da gerek yok. <laughs> O yüzden ihtiyacımız kadarını alabilmek önemli. Mesela ilk başta bence bir liste çıkarmak çok önemli ki bunu sosyal medyadan da bir sürü listeye ulaşabilirsiniz. Biz hatta tarih de atmıştık. yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi bir tarihine çıktı alıp <laughs> tik atmaya başlamıştık listeye. İşte mesela listede ne yazıyor? Günlük yemek takımı, misafirlik yemek takımı falan. İstiyorsanız bunları tek bile kullanabilirsiniz ama ben çok misafir ağırlamayı düşündüğüm için en azından. <laughs> Hani günlüklerimle misafirlerimi ağırlamak istemem değil ki hani bir günlük bir misafirlik gibi almış oldum. Ama isteyen tek bile alabilir. Bunu yapanlar da var sonuçta çevremizde. Hani öyle abartıya kaçmadan, her şeyden üçer beşer onar tane almadan gayet minimalist olmaya çalıştık. Bir de sonuçta şöyle daha genciz ve biz memuruz. Taşıma süreçlerimiz çok fazla olabilir. Bu aldığımız eşyalar niye sürekli nakliyelerde ziyan olsun diye düşündüğümüz için böyle muhteşem, wow, hayatımdaki en güzel mobilya diyecek şeyler. Evet, ben çok memnunum şu an. Çok razıyım evimden ama hani böyle <gasps> falan değil. Gayet rahat. İnsan girince kendini huzurlu hissedeceği bir ev kurduğumuzu düşünüyorum. Misafirlerimizden de yorum alabiliriz belki aşağılarda bir yerlerde. <laughs> Yazsınlar gelenler nasıl evi. <laughs> Yani gayet rahat olabileceğimiz bir ev. Öyle bir de ben şöyle iki bin yirmi birin sonlarına doğru çeyizimi hazırladığım için bu son zamlardan çok fazla etkilenmemiş oldum. Özellikle okurken evlenebilmek için burslarınızla her ay <laughs> kenara bir şeyler atın. Arkadaşlar para değil, eşya atın. <laughs> Sonuçta eşya daha kıymetleniyor. Eşyanın fiyatı değişmiyor ama para birazcık etkilenebiliyor. Sonuç olarak okurken evlenebilmek için de veya işte çalışırken de evlenebilmek için harçlıklarla, maaşlarla ufak tefek kenara aldıkça birikiyor zaten. Zaten annemle anneannem bu konuda çok meraklılar. Onların işledikleri işte havlular, seccadeler, işte ne bileyim şeyler takım, bir şey takımları, o takımları, bu takımları falan vardı. Hani o yüzden bu mefruşat kısmı bize çok kolay oldu. Hani zaten o bir doğduğum anda olan bir birikim şeklinde vardı ki hatta anneannem işte kaç on beş yıl önce Ümre'ye giderken bayram harçlıklarımla bana salon takımı almış. Düşünün yani ne kadar kıymetli bir <laughs> çeyizim var. O yüzden onlar vardı. Eşyaları da işte liste yapıp uygun buldukça abartmadan aldık. Abartmaya gerek yok.
Ya ben çeyizimi hiç hazırlamadım. Anneme de yıllarca dedim bana çeyiz yapmayın. Çünkü yazık günah. Kullanmayabilirim ki kullanmayacağımı da biliyorum. Belli şey mesela iğne oyasına ayrı bir hassasiyetim var. Çok seviyorum.
İğne oyalı başörtü annemden istedim. Birkaç tane iğne oyalı bir şey rica ettim ondan. Allah razı olsun, o da beni kırmadı. Önceden gerçekten ihtiyaçmış. Birçok şey yokmuş ve insanlar o çeyizlerindeki şeyleri gerçekten yıllarca kullanmışlar. Şimdi günümüzde öyle bir şey yok. Ben onların çoğunu muhtemelen kullanmayacağım. Ama böyle bir iki tane hatıralık bir şey. Ya şöyle oldu daha doğrusu. Annemin zaten zamanında anneannem o kadar sağlam bir çeyiz yapmış ki. Annem bütün evlilik ömrü boyunca o çeyizlerin bir kısmını kullanmış. Kalanını ikiye böldü. Kız kardeşim de bana çeyiz oldu. İsteme nişan sonrasında bir hafta sonra birden çeyizim oldu benim. Yani öyle bir, yani o da annemden hatıra, annemden, anneannemden bana hatıra bir şeyler kalsın diye aldım. Dediğim gibi birkaç tane iğne oyalı da bir şey rica ettim. Onun haricinde de e tabii böyle işte beyazı küçük ev aletleri olsun, nevresim takımları falan ya da işte yemek takımı falan gibi şeyler gerekli mi? Değil. Olsa güzel mi? Benim için güzel. Ben istedim açıkçası. Onda da işte böyle bir gün yoldan geçiyorken bir markanın kampanyasını gördüm. Böyle paket program. Her şey vardı içerisinde. Çok marka düşkünü bir insan değilim. Benim için kullanılabilir olması yeterli. Gittim anneme rica ettim. Anne dedim bunu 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 gördüm. Bir kere de halledelim ister misin dedim. Ben dedim memnunum, istiyorum. Tamam kızım istiyorsan gidip alalım dediler onlar. Allah razı olsun o konularda beni hiç üzmediler. Aldık. Yani herhalde iki haftada çeyizim oldu. Okuldan eve dönerken yani normalde ailemden ayrı yaşıyordum üniversite hayatım boyunca. Son döneminde ailemin yanına geçmek istedim. Hani orada biraz kalmak istedim. Bizim evimizin çok yakınında bir züccaciyeci vardı. Şimdi işte bir milyoncu falan da artık hiçbir şeyin bir milyon olmadı ama bir milyonculardan. Gidip arada bir aa bu güzelmiş deyip alıp alıp koyuyordum. Böyle iki üç tane iki üç tane böyle gündelik kullanmaya. Şeylerimi de o şekilde hallettim.
Ben çeyizi şu şekilde görüyorum. Eskiden gerçekten işte Kurtuluş Savaşı yılları sonrasında insanlardaki refah seviyesi, toplumun refah seviyesi çok düşüktü ve bu tarz işte insanın yastığının, yatağının alındığı, döşeğinin alındığı bir düzen çok iyi gidiyordu. Yani onlara yeni evli çifte gerçekten ciddi bir yardımı oluyordu. Bir kıssa var. Bununla bağdaşlaştıracağım ben. Bir askeri üste nöbet yeri varmış. Nöbet yeri böyle tamamen bomboş bir alanda. Askerler orada nöbet tutuyorlar. Tamamen manasız yani. Hani bir baktığınızda neyin nöbetini tutuyorsunuz? Çölün mü nöbetini tutuyorsunuz? Neyin nöbetini tutuyorsunuz? Söyleyemezsiniz. Sonrasında öğreniyoruz ki aslında orada eskiden bir tane işte çadır ve orada mühimmatın olduğu bir yer varmış. Orada nöbet tutuluyormuş. Ama bu mühimmat kaldırıldıktan sonra nöbet devam etmiş. Ben biraz çeyizi de o şekilde görüyorum. İnsanlar artık çok rahat bir şekilde kendileri evlenir evlenmez, evlenirken alabiliyorlar. Yani onun için ayrıca bohça hazırlaması, annelerin yıllar boyu sandıklarda sararan danteller hazırlamasını ben artık gereksiz buluyorum. Çok pek çoğu da ne yazık ki kullanılmıyor. Ben e, kayınvalidem çok rica ettiyse de yani sağ olsun hani bunları teklif etmek de önemli yine de. Teklif etmesine rağmen ben istemedim. Çünkü zaten evlendiğimizde dedemden kalan bir eve geçecektik.
Çamaşır makinesinden havlusuna her şey vardı evde. Hatta şey bile vardı. Ne vardı? Olta vardı. İşte gaz lambası vardı. Baston vardı. Böyle ne ararsanız vardı yani evde. O yüzden sağ olsun dedemler vakti zamanında hiç bilmeyerek benim için bir çeyiz hazırlamışlar. Bu malzemeleri kullanabilmek, ikinci eşya kullanabilmek benim için artı puanlardı. Çok sevindim. Çeyize gerek olduğunu düşünmüyorum. Aynı zamanda özellikle böyle bir çeyiz bohçası açımı vardır. İşte gelinin aldığı kıyafetlerin başkalarına gösterilmesi. Ben bunu da hiç etik bulmuyorum. Hasetçisi var, nazarcısı var, olan var, olmayan var. O yüzden siz belki güzel bir niyetle gösterirsiniz ama o insanda ne, neler uyandıracağını bilemezsiniz. O yüzden bence bu tip kıyafetlerde sadece iki kişi arasında kalmalı diye düşünüyorum. Benim aracılık yaptığım bir arkadaşım vardı. Onlar da böyle birbirlerine bohça hazırlamışlar vesaire. Hem erkek tarafı hem kız tarafı bana bohça getirdi. Çeyiz bohçası, böyle çok tatlı minik bir şey. Yani insan istemiyor ama böyle tatlı bir hediye de gelince hani hediyenin tatlılığı o da hoşuma gitmişti açıkçası.
Çeyiz hazırlıklarından kastımız eğer önden evlilik öncesinde yapılan bir sürü e, hazırlıksa öyle bir hazırlığım olmadı. Çünkü hem biraz şu yüzden öncesinde çeyiz hazırlamanın şöyle bir handikapı olduğunu düşünüyorum. Teknoloji çok hızlı gelişiyor ve sen beş yıl öncesinden aldığın şeyleri belki beş yıl sonra kullanmak istemeyeceksin. Hem senin zevkin değişebilir hem zamanın şartları değişebilir. Çok daha güzel şeyler bulabilme ihtimalin var diye düşünerek zaten öncesinden bir stok yapmışlığım yoktu. Üstelik eşimle evlenmeye karar verdiğim zaman eşim yaklaşık bir buçuk yıldır kendi başına yaşıyordu ve kendi başına yaşamaya başladığı zamandan aldığı bazı beyaz eşyaları, ütüsü, süpürgesi vesaire gibi elektronik, işte önceden çok düşünülerek karar verilmiş olması gereken çeyiz eşyaları zaten halihazırda yeni alınmış bir şekilde duruyordu. Dolayısıyla neredeyse hiç düşünmeden birazcık onun yanına ev arkadaşı olarak çıkmışım gibi. Sadece ufak tefek birkaç büyük mobilya alıp öyle yerleşmiş oldum yani.
Yani şöyle biraz çeyiz de, yani bence düğün sürecinin komplesi de herkesin biraz istediğini gerçekleştirmeye <laughs> çalıştığı bir süreç olduğu için o kısımda da herkes biraz daha kendisine istiyorsa yaptı. En nihayetinde şeyi hatırlıyorum, hani böyle evde bir sürü yorgan, bir sürü havlu, bir sürü lif, patik vesaire oluştu. Eşim bir kısmını satsak mı diye <laughs> düşündü. Bir kısmını hediye ettik insanlara. Evime gelenlere ben eli boş göndermek istememiştim öyle, hani sevdiklerimden seçip hediye ettim. Bir kısmını işte başka ihtiyacı olan kimseler varsa verdim ama çeyizde sadece nihayetinde kendi sevdiğim şeyleri kullandım tabii ki. Annemin, kayınvalidemin ya da başkalarının hediye getirdiği şeyler de benim sevdiğim şeylere dahil oldu ama biraz daha hani o büyük hazırlığa gerek var mıydı derseniz, yani hiçbiri ziyan olmadı, bir yerlere bir şekilde ulaştı. Çeyiz sürecinde de dediğim gibi herkesin kendi istediğini yaptığını düşünüyorum. Sonuçta da hani o evde yaşayan kişi kullanmak istediklerini kullanıyor. Bir sefer bir şey için böyle annemle bu olsun mu olmasın mı diye konuşuyorduk. Ben olmaması için çok ısrar ettim. Böyle gerilime doğru gittik. Arkadaşımın birisi söyledi hani Büşra saçmalama, sakin ol. Hani annen onu <laughs> senin için yapmıyor. O onu kızına yapmak istiyor. Hani kadının bunu kızına yapmasına izin ver dedi. Ondan sonra tabii o da bir aydınlanmaydı yani. Ben ondan sonra birçok şeyi işte annemin kızına, kayınvalidemin gelinine yapmasına izin verdim. O aydınlanma yaşadığımız bir süreçti. Biraz da öyle bakmak lazım belki de. Ama dediğim gibi en nihayetinde işe yarayanları, benim tercih ettiklerimi kullandık. Hiçbiri de ziyan olmadı.
Harcanacak bir efor varsa da harcanıyor.
Ben çeyize açıkçası hiç takılmadım. Çeyizin de öyle çok büyütülebilecek bir şey olduğunu düşünmüyorum. Nişanlandıktan sonra evlilik sürecine kadar benim altı ayım vardı. O altı ayda da vizelerim, finallerim vesaire olunca ben çok fazla böyle çeyiz hazırlığı, çeyiz alışverişine çıkmadım. Hatta hiç çıkmadım. Çoğunu annem halletti. Kampanya oldukça, bir yerde indirim gördükçe alıyordu. Bu şekilde de çeyizin olmuş oluyor. Ama aslında çeyiz olayını çok da büyütmeye gerek yok. Çünkü her şey eve girince daha çok anlaşılıyor. Evin eksikleri, ne alınması gerektiği. Bazen öyle saçma şeyler, öyle fazla şeyler alınıyor ki sonra nereye koyacağını şaşırıyorsun. Hiç kullanmıyorsun. Misafir gelince yılda bir kullanıyorsun. Yani dolayısıyla gerekli gereksiz ayrımını daha çok eve girdikten sonra yapıyorsun. Evlendiğimizde aldığımız eşyaların marka olmasına, pahalı olmasına vesaire gerek yok. Bazı şeyler eksik de olabilir. Çoğu şey eksik olacak zaten. Özellikle öğrenciyken evlendiyseniz bunu kabul ederek çıkmak lazım. Her şeyin yüzde yüz olması beklenemiyor zaten. Ama bunlar zamanla evin içine girdikçe, para biriktirdikçe evin eksiklerini tamamlayabiliyorsunuz. Bu konuda çok mükemmelliyetçi olmaya aslında gerek yok. Yani bir koltuğun varsa ikincisini sonra da alabilirsin. Paranı biriktirirsin. Bir şekilde o gelir yani. Tamamlamak isteyince tamamlarsın. Bir şekilde onu zamana yayarak tamamlarsın yani. Her şeyin böyle mükemmel, dört dörtlük olması insanı yoruyor aslında. O süreçte yoruyor. Yani evlenirken o çeyiz alışverişinde vesaire insan çok yoruluyor. Ee, bu olmadı, şu olmadı, şunun şurası kötü falan gibi. Ama aslında böyle bir şey gerek yok. Yani beklentiyi aşağıda tutarsak mutluluk en üst seviyede oluyor. Özellikle öğrenciyken evlenmişsek belli şeyleri artık şey yapmamız lazım. Hani bu kabulle yola çıkman lazım. Senin minimum olacak çoğu şeyin. Ben de mesela bu evde nerede kalacağımız sürecinde eşimin ailesinin evi vardı ve evde kiracılar vardı. Bu kiracılar çıkacaktı ama evin nerede olduğunu bilmiyordum. Ve sonradan öğrendim ama ev okulumuza yani çok uzak değil ama uzak olsaydı da ben o evde kalacaktım. Çünkü özellikle ekonomik dönemde karşılıklı birbirimizi yormaya gerek yok ekonomik anlamda. Dolayısıyla bu ev vardı. Biz de o evde kalmayı kabul ettik. Dediğim gibi o artık süreç senin için daha da kolaylaşıyor.